I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold.
Ünlü oyuncu Leyla Lydia Tuğutlu, yakın arkadaşı Cansu Tosun'un davetine katıldı. Tuğutlu sevgilisi Ceyhun Ergin'le pandemide beraber bir proje yazdıklarını söyledi.
Ben iyiyim. Her şey yolunda, keyfim yerinde. Boş durmadım. Şu an bir projede çalışmıyorum ama pandemi sırasında ya 2 sene boyunca bir proje yazdım. Ceyhun'la beraber, erkek arkadaşımla beraber. Şu an onun görüşmelerini yapıyoruz. Çok uğraştığımız bir bilim kurgu işi. Şu an onun çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda bir komedi işi de yazdırıyoruz. Durmuyorum, çalışıyorum. Biraz işin bu tarafına geçmek istedim açıkçası. Sadece oyunculuk tarafına değil, biraz yapımcılık tarafı, biraz senarist tarafına geçmek istedim.
Bilim kurgu projesi hazırladıklarını belirten Tuğutlu'ya Kıvanç Tatlıtuğ'un çektiği Yakamoz S245 adlı dijital dizi hatırlatıldı.
Bilim kurgu demişken nasıl bir proje olacak? Şimdi Kıvanç Tatlıtuğ'un en son çıkarmış olduğu Mix projesi vardı. O da aslında bilim kurgu olarak geçebilir. Onu izleyebildiniz mi? Sizin projeniz nasıl olacak?
İzledim. Güzel bir iş yapmışlar tabii ki. Ama bizim işimiz biraz daha farklı olacak. Bilim kurgu işi biliyorsunuz çok zor. Yani o iş de çok zor ve karışık bir işti. O yüzden bizim için süreç biraz daha zor olacak biliyorum. Hani doğru kişiye gitmesi gerekiyor, doğru kitleye gitmesi gerekiyor işin.
Leyla Lydia Tuğutlu röportajın başında sevgilim diye bahsettiği oyuncu Ceyhun Ergin'le evlendiğini açıkladı.
Güzel de giden bir ilişki var. Bir evlilik düşünülüyor mu?
<laughs> Onu da söyleyeyim artık. Ya biz o işi yaptık, hallettik. Yurt dışında.
İlk defa açıklıyorsunuz galiba şu an.
Evet, ilk defa söylüyorum. Yurt dışında ya şöyle bir durum oldu. Biz pandemi öncesinde ben evlenme teklifimi zaten almıştım.
Evet.
İşte araya pandemi girdi, çok uzadı vesaire. Bir de ekonomik durum falan malum, hani insanları çok gözüne sokmak istemedik. Böyle büyük bir düğün hani benim için çok da önemli değil zaten. Yurt dışında Almanya'da benim ailemin bir kısmı da orada olduğu için orada yapmayı uygun gördük ve böyle hızlıca hallettik geldik.
32 yaşındaki oyuncu nasıl bir evlilik teklifi aldığını anlattı.
Evlenir misin benimle?
Evet, tabii ki evlenirim. Biz İtalya'daydık. Tatil yapıyorduk. Pandemi öncesi son tatilimizde. Orada böyle İspanyol merdivenlerine çok tatlı romantik bir evlenme teklifi. Güzel bir sürpriz oldu benim için.
Hiç beklemiyordunuz bir anda öyle diz çöktükten sonra neler hissettiniz peki?
Hiç beklemiyordum. Ya çok uzun yıllardır beraber olduğumuz için zaten ya evli gibiyiz aslında. Hiç beklemiyordum. Böyle gizlice hazırlamış, yüzüğü seçmiş falan. Bu çok tatlı bir evlenme teklifi oldu. Güzel bir anı oldu benim için.
Parmağınıza tam oldu mu?
Tam oldu, evet. Şu an o yüzük değil ama evlenme teklif ettiği yüzük çok daha güzel bir yüzük. Almanya'da biz imzamızı attık geldik.
Bir kutlama yapmak istersek yapacağız ama çok yani acelesi yok bizim için. Hani bir ara böyle herkesin olduğu, arkadaşların olduğu sade bir tören olabilir. Benim hiç düğün hayalim olmadı. Hiç meraklısı olmadım. Yani doğru insan olsun hayatımda, ailemi kurayım onu istedim her zaman. Ama balayı için belki böyle bir güzel bir yurt dışı tatili falan. Belki o öyle bir şey olabilir. Daha tatlı olur. Teşekkür ederim. İlk defa size söylemiş <laughs> oldum.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
On another love, another love, my tears.